Bir kere daha Amerika'ya gidiyorum. Bu sefer yurda gitmiyorum. İlk defa eve çıkacağım. Kendi evim olacak. Yalnız olacağım. Her şey çok güzel gidiyor. Harika bir yazın sonuna geldim. Rastgele rastgele videolar çekmişim. Bu bir yaz kolajı gibi olacak. Odama tamirciler geldi ama benimle ilgili bir şey değil. Asansör boşluğunda bir sıkıntı varmış ve yanımdaki şeyden giriyorlar. Donla adamlara kapıyı açtım. Ve yatağım falan her şeyimi arkaya atmıştım. Bütün mobilyalarımı <laughs> tekrar yerinden söküp çıkardılar. Yapacak bir şey yok. Tam böyle. Çok ilginç bir olay oluyor. Do you guys need anything help? Can I get you guys water or anything?
No, no.
Okay. Bayağı bir odaya girildi böyle yatağımın arkasından. Kafayı yiyeceğim. Neler oluyor? Asansör boşluğu. Bu şey açıldı ve içeriden hayvan gibi bir oda çıktı. Neyse, umarım hiçbir kablo mabloda bir sıkıntı yoktur. So in 40 minutes it's the tax filing deadline and this guy of course does it <laughs> at the latest time possible.
Exposing me at the fucking tax what?
Legend. Because this is a lifestyle and this tower is also fucking legendary.
I know.
But he's happier this term.
Uh-oh. Yeah, I am. Just two tax. Just two, not two taxes. Two classes.
Nice, nice, nice. Dunstan Annual Goat Roast'undayız. Keçi yemeği yapıyoruz. Böyle barbekü var. Şişme oyuncaklar, herkes burada. Keçimiz de burada. Eskiden keçilerden bir tanesini alıp kesiyorlarmış. Ama şimdi bunun yerine böyle daha friendly bir petting zoo yapmışlar. These two huge guys. They're about to make the ultimate race. Here it is. Who's the referee?
He's counting us down.
Come on, come on. <laughs> Oh, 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 Pearson!
Not even close.
It's not even close.
It wasn't even close.
Wow, how are you feeling? How are you feeling, man?
Dude, I feel awful.
You got fucking destroyed.
Oh my god, Pearson, man.
Bugün 23 Nisan Goat Roast'tan çıktım. Şimdi Senior Farewell'e gidiyorum. Tabii ki her şeye geç kaldım. Ödevlerimi de yapamadım. Sosyal olmaya çalıştığımda her zaman geride kalıyorum ama bence bu sefer değecek gibi. Ondan sonra da akşam 23 Nisan Türkiye Ses Partimiz var. Türkçe pop çalıp eğleneceğiz. Bakalım nasıl olacak. Keyfi yerinde yine maşallah. Evet arkadaşlar, dönemin başından beri uğraştım. Teleskop sınavına gidiyorum. Harvard'ın teleskopunu operate etmek için. Yani istediğim zaman gidip orada istediğim gözlemleri yapabileceğim. Gece 12'de, geceleyin oluyor tabii sınavlar. Geçme sınavım var. Bakalım nasıl olacak. Sonuçları size haberdar edeceğim. Uygulamalı sınavı geçtim. Şimdi sırada yazılı sınav var. Bu gece mail atacaklar. %100 almak gerekiyor sınavdan da. Olursa her şey harika. Evet arkadaşlar, yarın neredeyse final sınavı gibi bir sınavım var. Stresliyim falan. Yeterince de çalışmadım. Çünkü başka işlerim vardı. Ve bugün muhtemelen pişman olacağım ama ulan hayatta bir kere karşıma çıkabilecek bir olay deyip bir delilik yapıyorum. Boston'da Mor ve Ötesi konseri var. Hem de benim yurduma 20 dakika yürüme mesafesinde. Biletler 60 dolardı, gitmeyecektim ama bir arkadaşım konsere gidemiyor. Biletini bana verdi. Ve ben de gidemem falan diyordum. Sonra dedim abi Mor ve Ötesi ne zaman bir daha Boston'a gelecek, yapma. O yüzden yarın sınavım olmasına rağmen Mor ve Ötesi konserine gidiyorum.
Böyle bir sıra var. Mor ve Ötesi için vay canına sayın seyirciler devam ediyor. Yanımda mükemmel arkadaşım Talya. Efsane bir konserdi, kesinlikle değdi. Şimdi ders çalışmaya geri döneceğim. Oraya geldiğimde, aşağı indiğimde merdivenlerden sanki Kadıköy sahneye ışınlanmış gibiydim. Sonra şimdi tekrar Boston'dayım. Farklı bir gerçeklik gibiydi. Çok ilginç bir tecrübeydi. İyi ki gitmişim yani. Sınavdan kötü bir not alsam bile kesinlikle değecek. Red Tie Dinner, bütün faculty var, efsane insanlar. Ben de kravatımı giydim geldim. So everyone, I'm eating dinner, a beautiful dinner with beautiful people, as you all see. This is really fancy. Downstairs a red tie dinner. These guys look like they're having so much fun. And this is the scenery. This is the regular dining hall. And we'll see what the food will be. Somon, kuşkonmaz ve börek süresi. What do you think about this?
Looks pretty good.
All the boys snap when Lady Luck walks into.
Great job, couples, on the foxtrot. Nicely done.
Yine aynı kıyafetleyim. Bu tişörtü çok seviyorum. Bir eve gidiyorum. Kendi evim olacak. Yalnız olacağım. Heyecanla yeniden baştan bir hikaye. Burası yine yaşayacağım ev. Böyle bir açık mutfağı var. Böyle bir salonu var arkada. Burası bir tuvaleti. İçinde duşu var. Böyle bir ayakkabılık ve böyle de bir oda. Fakat aslında bu odada iki kişi yaşayacağız. Aynı yatakta yatmayacağız. Ben bir tane daha şişme yatak aldım. Buraya böyle bir şişme yatak daha koyup bir düzenek yapacağız. Şu an yerleşmeye çalışıyorum. Şimdi açlıktan kafam dönüyor. Starbucks hediye kartım vardı. Gideceğim onunla bir Starbucks alacağım. Sonra da alışverişe çıkacağım. Bir sürü şey almam gerekiyor. Tereyağı, ekmek, bilmem ne. Hiçbir şey olmayan eve de ne alınır bilmiyorum ki. Ve şuradaki şeyin üst katındaki sağ şey. Böyle bir sokaktayım. Sağ. Cambridge şeyine çok yakın. Etraf böyle. Alışverişe gidiyorum. Yanıma bavul aldım. Çünkü biraz uzak. Torbaları da öyle hayvan gibi taşımak istemedim. Arabamda olmadığı için. İlk defa hayatımda yaptığım alışveriş. Bütçem yetecek mi onu da bilmiyorum. Burası Porter Meydanı arkadaşlar. Target var, CVS var. Böyle çeşitli yerler var. Tekrar Harvard civarına geldim. Çok harika. İşte burada Harvard Law School'dan bütün Harvard kampüsünü böyle geçerek nehire kadar yürüyeyim dedim. Her yer yeşil olmuş, ağaçlar açmış. Ne kadar güzel olmuş. O kadar özlemişim ki bu halini. Ne kadar güzel ya. Vay canına. Arkadaşlar kıymalı kabak yaptım. Pek olmadı. Salçasını az koymuşum. Bir sürü şeyi yanlış yaptım zaten yaparken ama olsun, yenilebilir bir şey oldu. Bakın şöyle şaheserimle göstereyim. Hem de adamın altlığı yoktu kaldığı yerde. Direkt yemek yaptığında ne yapıyorsun dedim adama. Başka ocağın üstüne koyarım dedi. Şimdi iki ocakta yemek yapınca tabii garip oluyor. Böyle denemelerim var. Arkadaşlar yemek yaptım. Çok kötü oldu galiba. Yedim ve ekmekle falan. Hayvan gibi ekmek yedim. Göbeğim şişti. Gece zehirlenmezsem bu yemekten dolayı gayet mutlu olacağım. İşimin ilk Laboratuvarda tek başımayım ve yapmam gereken şey Canon'u external flashlarla pair etmek ve o kadar zor ki başaramıyorum. Çok aptalca bir şey. Data almam için onu yapmam lazım ama daha data bile alamıyorum. Bakın işte böyle bir fotoğraf çektim. Bu lensleri bu şeyle pair etmem lazım. Ama flash nasıl kullanılır, kamerayla bir falan hiçbir fikrim yok. Hazır laboratuvarda tek başımayken de video çekeyim. Böyle hayvan gibi şeyler var. Laboratuvarı şu an bok götürüyor arkadaşlar. Çünkü Şili'ye koşarak gitmeleri gerekiyor. Böyle tahtamız var. Odaların hepsi çok saçma. Bunları benim gösterip göstermemem gerekiyor, emin değilim ama burası da aslında benim çalışacağım oda ama burada da tam Şili'ye gitmeden önce bir alet yapmaya çalışırken her yeri bok götürüyordu. Burası postdoc'un odası. Elena'nın bir tahta daha. İşte böyle bir bazı şeyler de var. Burada bir oda daha var. Tehlikeli tehlikeli aletler. Buralara hiç girmiyorum. İşte ikinci gününe gidiyorum arkadaşlar. İlk gün o kadar yoğundu ki saat gece 10'da yattım zaten, 6 gibi laboratuvardan çıkmıştım. 6.30'a kadar falan lak lak yaptım. Bir arkadaşımın beni bu bazı programlarda yemek de veriliyor. Beni sponsorlu yemeğe soktu. Bedavaya yemek buldum. Ondan sonra azıcık bir voleybol oynadım. Zaten eve döndüm. Geldiğim gibi de sızdım. Böyle bir gün geçti. Bakalım ikinci günüm nasıl olacak? Laboratuvara tek başımayım. Girdim. Böyle bir buzdolabına yemeğimi koydum ve çalışmaya başlayacağım. Çok heyecanlı. <laughs> Evet. Demin laboratuvarda bir anda musluk çalışmaya başladı. O kadar korktum ki bir de durdurulamayan bir musluk. Sordum postdoc'uma. Boş ver ya, birazdan durur o dedi. İlk başta korkutucu, böyle bir korktuğum an oldu. Harika bir yerdeyim. Gün batımını izliyorum ve ilk haftam research bitti. Hatta ikinci haftamın ilk gününe gittim. Laboratuvar temizledik. Böyle bir hafta, böyle bir yoğunluk, böyle bir tek başıma yaşama tecrübesi. Çok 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 güzeldi. Çok mutluyum ve yanımda bir arkadaşım var. My friend Allison. She's also accompanying me in my sunset journey. İleriye baktığımda ilk defa akademisyenliği tattığım ve gerçek yaşamayı tattığım hafta olacak. Bir sürü açık hava konserinin olduğu bir yere geldim tek başıma. İnsanları eğlendirmek zorunda kalmamak için tek başıma gidiyorum böyle yerlere. Mükemmel bir yer lan. Vay canına.
Setup gelişti arkadaşlar. Bakın iki tane şey var. Bunlar 16 taneye çıkacak. Ve 7 metre ötede bir kamera var. Ve her şey bir kutunun içinde. Ve iPad ile kontrol ediyor. Bilgisayarda da kontrol edebilecek.
Am I on your blog yet? Because it's the video me and
Yeah, you have a video of you making cat sounds and dog sounds and cat and dog fighting sounds. Oh, how does it feel to fail?
Pottery is about, yeah, starting and restarting.
Patience. It's a journey of life. Sometimes you have to start again.
Thank you, Ali, for teaching us bits of wisdom.
4th of July Amerika'da 4 Temmuz kutlamaları. Hayvan gibi insan var. Yeah. Şuradan havai fişekler atılacak.
They say heaven's at the end, but so far it's been hell.
Eris, explain what's going on.
I'm just waiting for the wontons to boil. That's about it. What?
Oh, okay.
What?
Oh yeah, there's some good-looking wontons.
Aren't that, they're so good! What do you mean? I detect sarcasm.
No, that's what I was being sarcastic.
Oh,
No, you're not being sarcastic. Can you believe this?
It's amazing.
Can you believe this?
I need that video, by the way. I'm probably gonna post on my vlog.
And of course the most beautiful part. Oh, more are coming. Yo, insane. Bu evin içinde bir video çekiyorum. Ev şu anda toplanma aşamasında olduğu için inanılmaz dağınık. İnanılmaz bir yaz geçirdim. Hem gezdim hem çok fazla bas çaldım. İnanılmaz araştırma yaptım ama çok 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 mutluyum. Sürekli bunu söylediğimde tahtaya vuruyorum. Her şey çok güzel gidiyor. Harika bir yazın sonuna geldim. Rastgele rastgele videolar çekmişim. Bu bir yaz kolajı gibi olacak. Kronolojik bir şey yok ama öyle anılarımı çekmişim. Bu da bu videonun kapanışı ya da açılışı olsun, bir şey olsun, bir geçiş de olabilir. Belki kapanışı başka zaman yaparım. Sizlerle tekrar buluşacağım için çok heyecanlıyım. Flu TV'de tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar yarın çok uzun bir günüm var. Hem taşınacağım hem de buradaki kaldığım evi temizleyeceğim. Bakalım başarabilecek miyim?
Bu arada odamız birkaç bavulum var. Buradaki her şeyi de tekrar temizlemek lazım. Yatak zaten iğrenç durumda. Bir odalı bir ev tuttuk çünkü fazla para yetmedi. Yıl başlıyor. Boston'da orijinal şeyler yapmaya çalışıyoruz. Işık Parkı'na geldik. Boston Lights denilen. Hey, are we having an Inception loop? That you tape me and I tape.
Yes, we're having an Inception loop. I killed it first.
You killed it first?
Yeah.
Oh, I'm sorry. This is my friend İrem. She's amazing. She has influencer vibes. What do you think about this park?
I think this park is nothing but an Instagram source of happiness. So if you're an influencer, come here. If not, it's not worth your $35.
35 dolar bayıldık evet buraya girmek için biraz sıkıntı oldu ama olsun. Sağdaki de kız arkadaşım Audrey. Audrey! I told people that you were my girlfriend.
Donut.
Nice. Bu arada bu yıl içinde Boston'ı gezmeye daha fazla başladım. Gittikçe bu şehri ne kadar sevdiğimi fark ediyorum. Acaba başka bir şehre gidebilecek miyim? Çünkü grad school'da dediler ki hep sevdiğiniz bir yerde okuyun. Ve Boston'ı bu yaz çok çok daha fazla sevmeye başladım. Kendimi bu kelebeklerin altına çekeyim. Vay canına, çok güzel bir yer. Harbiden çok güzel ya. Ama herkes fotoğraf çekilmek için sıra bekliyor. Oha, nasıl bir Instagram olayı ya. Good vibes. Abi harika bir yer.
Put that in the vlog. <laughs>
Oh my God, it's actually purring.
Wow. Dönemin başlamasına 5 gün kaldı. Bir arkadaşım İrem diyeyim. Şimdi birlikte Boston'ı gezeceğiz. Uzun bir yürüyüşümüz var. Boston turunun devamındayız. Güzel bir günde. Longfellow Bridge'den Cambridge'den Boston'a geçiş burası. Yelkenli kulübü var tam şurada. Burası diğer taraf. Diğer taraf o kadar güzel değil. Burası da çirkin MIT kampüsü. Burası Boston Kenmore tarafı. Biz de North End ve Downtown'a gidiyoruz. Nasıl buldun Boston'ın şu anki böyle ana view'unu?
Boston gayet güzel. Harvard, MIT.
Harika. Çok öğrenmişsin hemen. Harvard'daki en iyi house hangisi?
Da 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 Dunster.
Evet, harika. Sen gezmeyi çok seviyordun galiba. Param olsa travel influencer olurum falan demiştin.
Olurdu. Ama bence biraz daha fundlarımızın olması gerekiyor. Yatırım.
Evet. Şimdi de bu videoyu çekmeye çalışırken de şeyi fark ediyorum. Eskiden 17 yaşındayken ne kadar enerjikmişim. Bıdır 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 kameraya konuşabiliyormuşum. Şimdi konuşacak şeyim bitti. Ne yapayım anlamadım. Hislerimi de anlatsam yine aynı hisler. Yine çok heyecanlı. Yine harika şeyler. Çok şükrediyorum. Çünkü stres olduğumda neden stres olduğumu tekrar kendime hatırlatıp abi Harvard'da ders seçiminde zorlanıyorum. Stres çok lüks bir stres. Ve bundan sonra da tekrar mutlu oluyorum. Video çekemeden zaten üzüntüm genelde gitmiş oluyor. Umarım bu da devam eder. Nasıl güzel videolar, fotoğraflar çekebildim mi?
Evet, bence çok estetik.
Arkadaşlar şu anda ana yerden Park Street'e gidiyoruz. Türkçemin bozulduğunu yavaş yavaş herkese söylüyorum. Bu sorundan mağdur olan bir arkadaşım daha var. Senin İngilizce Türkçe kayıyor mu ya da başka dil konuşuyorsan hepsi bir anda karıştığı oluyor mu?
Oluyor. Ben bilingual, iki dille büyütülmüştüm. Rusça ve Türkçe evde. 6 yıldır Amerika'da yaşıyorum ve Türkiye'ye, Moldova'ya vesaire eve döndüğümde annemle babamla Türkçe ve Rusça konuşurken araya İngilizce kelimeler sıkıştırıyorum.
Ama bunu havalı olduğundan ya da bir şey kullandığından değil.
Rusça. Ve hayır.
Gerçekten Dili unuttuğundan.
<laughs> Türk arkadaşlarım hep der yani niye böyle cins cins konuşuyorsun, havan batsın. Havadan değil aslında, o çok utanılacak bir şey. Kendi dilimizi unutmamız ama inanın pratik eksikliğinden dolayı oluyor.
Downtown Boston sokakları genellikle bu şekilde. Böyle küçük küçük dükkanlar, bir sürü restoran. Fakat genellikle benim bu civarlarda yemeğe param yetmiyor. Burası sanırım Beacon Hill dediğimiz bir yer. Boston Public Garden'a giriyoruz. 1837'de yapılmış. Ördekler vardı. Ördekler nerede? Ünlü ördek heykeli Public Garden'daki. Buradaki gölette de bir sürü ördek var. Burada enstrüman çalan bir beyefendi var. Sakin, çok sevdiğim bir public area burası benim. Kazların üstünde bisiklete binip nehrin etrafında dolaşabiliyorsun. Burası da Boston Commons. Küçük bir beyzbol sahası var. Burası Amerika'nın ilk public garden'ıymış arkadaşlar. 1634 yılında yapılmış. Bayağı geç aslında. Adamlar da buraya tarihi falan diyorlar ama tarih marih yok bu ülkede. Amerika'nın en tarihi şehrindeyiz. Tarih dediği 1634. Kuzguncuk daha yaşlı.
Diyor ki bu bina çok tarihi bir binadır solunuzda. Ne zaman yapılmış? 1940. <laughs>
1940. Buraya gelmemizin sebebi Boston'ın Freedom Trail'ı diye bir şey var. Boston'ın en önemli turistik görüntülerinin hepsini içeren 4 kilometrelik yol. Freedom Trail'ın başını bulduk arkadaşlar. Boston Common Public Center. Böyle yerdeki kırmızı şeyleri takip ederek çeşitli çeşitli stoplara gideceğiz. Birinci Boston Commons'ı hallettik. İkinci yere gidiyoruz. Massachusetts State House. Burası Massachusetts State House. Massachusetts eyaleti sanırım buradan yönetiliyor. Ama burası galiba renove oluyor.
Çok tatlı konuş.
Alakam yok benim ya. Hiçbir şeyle bilmiyorum. Çok kötü tour guide olurum ya. Rehberlik.
Diyor ki ne demiş? Okuyalım bakalım.
Türk rehberleri de öyle ama This is Sultanahmet'te başka bildikleri bir şey yok. Amerika'daki ilk Sunday School, pazar okulu. Bu arada kırmızı tuğlalar mavi kırmızı beyaza değişti. Yani yaşasın Amerika. Önemli insanların yattığı bir mezarlığa geldik. Paul Revere'den Samuel Adams'a, Benjamin Franklin'in ailesine kadar herkes burada yatıyor. Bir bira vereyim dedim 21 üstü olan arkadaşıma. Ben 21 değilim diye gidemedim. O kadar üzücü bir olay ki. Oo, dans partisi var. Dans partisini izleyelim. Lobster roll aldım. Hayvan gibi pahalı ama kesinlikle değdi. 20 dolar. Fakat arkadaşımı kaybettim. Şimdi North End'e doğru turumuza devam ediyoruz. Boston'ın en güzel yerlerinden birine geçmişiz.
12 bucks.
Aa, 3 dolar avokado tanesi.
Why you asking me? You're the one that eats.
Kavga ediyor.
Türk pazarlarının yanına bile gelemez.
Ne vereyim abi? Tabii tabii, bu ne ya? Tam milliyetçilik yaptık da yani. Sebze meyve konusunda alakası yok, yakında değil.
Objektif, objektif. Gerçekten.
Özgürlük yolunun Freedom Trail'ın sonuna geldik. Çok özgür hissediyorum. <laughs> Bu yükten kurtulmanın özgürlüğü benim için çok önemliydi. Bunu yapması 1600 yılında 16 yılı sürmüş. Taşları birbirinin üstüne koymak 16 yıl nasıl sürmüş emin değilim. Arkadaşım benim yorumlarıma çok güldüğü için.
Çok özgürüz ama çok özgürüz.
Çok özgürüz ama nasıl özgürüz? Amerika'daki en eski restorana geldik. En azından öyle diyorlar. The oldest restaurant in America. Ne düşünüyoruz?
Yerimize oturduk dışarıdaki. Kadıköy'de geçirmiş bir gün gibi. Her yerde çeşitli çeşitli yemekler yiyoruz. Bugün harika bir gün geçirdikten sonra şimdi de size odamı göstereceğim. Burası bir tuvalet. Erkekler tuvaleti. Ortak tuvalet gibi ama bizim dışımızda neredeyse kimse kullanmıyor. Ancak 7 erkek, bir duş, bir tuvalet, iki banyo yetecek mi hiçbir fikrim yok. Odamız downstairs'ın en sonundaki odası. Yakınımızda böyle küçük bir courtyard'ımız da var. Bizim courtyard gibi. Bakın minicik bir şey. Gerçek bir bahçe değil ama küçük, hoş. Şimdi de oda turu yaptıracağım. Burası salonumuz. 4 kişilik şu an salon gibi. Burayı 7 kişi bir şekilde yapacağız. Arkadaşım sanatla getirdi burayı dekore etmek için. Belki böyle şuraya küçük bir müzik köşesi, şuraya güzel şeyler, küçük bir buzdolabımız var. Herkesin kendisine özel ayrı odası var. Bütün bu düzenlemeyi ben yaptığım için en güzel odayı kendime alma şansı oldu. Benim şu ışığım çalışmıyor. Havalandırmam çalışsa bile. O birazcık sıkıntı. Bunu bir sonraki günde halledeceğiz. 2 tane pencerem olduğu için çok güzel ceyran yapıyor. Odamı da bu şekilde yerleştirdim. Hala birazcık dağınık. Burası daha güzelleşecek. Böyle bir setup kurdum. Bir monitör, bir şey. Her şey çok güzel olacak. Gömleklerimi, bilmem nelerimi, her şeyimi şu şekilde asmayı başardım. Arkadaşım İrem de bana yardım etti. Aşağı katta ayakkabılarım var. Burada donlarım, bir şeylerim, küçük bir tabla. Her şeyi koymayı başardık. Amfim ve gitarım da şurada. Odanın tek sıkıntısı abi, normalde burada kilit milik olur, bir şey olur. Bunu kilitlediğinde kapanır mı? Burada kilit yok. Yani odandan salona giderken bile anahtar almak zorundasın. Bu kadar aptalca bir şey görmedim. Herhalde odaya girdiğim anda hep anahtarımı sık şunun üstünde bırakacağım. İnşallah bir şey olmaz. İrem selam. Bu arada tişörtün çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Hangi lisede okudun? Nasıl başladın? Kimsin? Nesin? Onu açıklayabilir misin?
Benim adım İrem Öztürk, 21 yaşındayım. İstanbul'da doğma büyümeyim kendim. Ben hayatım boyunca devlet okuluna gittim. 3. yılımda bir şeyler eksik geldi.
Nasıl yani eksik geldi? Galiba açıklayacaktım, ben seni böldüm.
Okul birincisi olduğum için ve tıpı çok sevdiğim için böyle bir algı vardı. Cerrahpaşa tıpa git, şunu yap, bunu yap ama ben hep yurt dışına gitmek istedim. Başka yerlerde fırsatlarımın farkında olmak istedim. O yüzden bir yıl Amerika'ya gittim. 3 tane yatılı okula başvurdum Amerika'da. Bursum geldi, kabullerim geldi. Başladım. O kadar çok sevdim ki ülkeye de alıştıktan sonra 12. sınıfta da kaldım. Sistemi biraz öğrenmeye başladım. College admissions dediğimiz üniversite başvurularını yaptım ve üniversiteyi de burada kazandım. Onu da burslu okudum. Mayıs'ta biyoloji, sağlık ve nöroloji bölümlerini bitirdim. Şimdi 3 yıllık çalışma, pekiştirme iznim var. Onun üzerine iş kazandım. Eylül'de New York'ta başlıyorum. Yaptıklarım çok bilerek yaptığım hareketlerdi. Sebebi ne sorarsan, Türkiye'de sanata dair verilen değer bulamadım. 16-17 yıldır dans ediyorum. Bale olsun, hip hop olsun, spor da aynı şekilde. 17 yaşında, 16 yaşında hayatım boyunca ne meslek edineceğine karar vermek çok zor bir durum. Nasıl yaptık? Lise 2'nin yazında annem ve babamla bir konuşma yaptım. Yurt dışına gitmek istiyorum, başka bir hayat görmek istiyorum, İngilizce öğrenmek istiyorum. Annem babam da oturdular, dediler ki biz bu dili konuşmuyoruz, o ülkelere Hakkında çok fazla bilgimiz yok ama biz seni ajantalara götürelim. Bu rehberler liseleri araştırıyorlar ve size listeler veriyorlar. Belli bir danışmanlık ücreti ödüyorsunuz ve o listelerdeki üniversiteleri siz alıp araştırmanızı yapabilirsiniz. Başvurusu hangi siteden yapabilirim? Nasıl dokümentler gerekiyor? TOEFL ve IELTS dediğimiz iki dil sınavını vermeniz gerekiyor. Bunu verdikten sonra o liselere başvurabilirsiniz. Burs konusu şöyle: ebeveyniniz her kimse onların gelirlerini ve vergilerini veriyorsunuz. Benim anne babam Amerika'daki standart ailelerden daha az kazandıkları için bana büyük bir financial aid dediğimiz burs verdiler. Bunun bir kısmı aile gelirinize, diğer kısmı da akademik başarınıza bağlı. Benim de not ortalamam yüksek olduğu için ikisi beraber olduğunda liseyi de üniversiteyi de yaklaşık %60, %70 burslu okudum.
Senin gittiğin zamanlarda doların değeri de çok çok daha azdı. Dolar kaçtı? 3'tü, 4 bile değildi. Şu anda daha bile fazla burs alabilirsiniz demek istiyorum. Çünkü o zamanlar Türkiye'de maaşlı çalışan bir aile Amerika'daki bir okula biraz zorlanarak parayı verebilecekken şimdi hiçbir şekilde vermesi mümkün değil. %60-70 bursun sebebi de o.
Eğer buraya gerçekten gelmek istiyorsanız benim gibi İngilizce kitaplar okuyabilirsiniz, İngilizce filmler izleyebilirsiniz. Eğer maddi durumunuz yeterse yurt dışına çıkıp yabancı bir insanla pratik yapabilirsiniz. Biz pratikte çok geri kalıyoruz. Çünkü kitapta öğrendiğiniz İngilizce ve derslerde iletişim kurmak için kullandığınız İngilizce çok farklı. Ne kadar çok utanmadan hata yapa yapa pratik yaparsanız sizin için daha iyi olacak. Ama şunu söyleyeyim, gerçekten burada çok büyük bir kültür farkı var. Eğer siz benim gibi Middle Eastern dediğimiz Orta Doğu ülkelerinden, Türkiye, Ermenistan veya Balkan ülkelerinden giderseniz buraya ilk geldiğinizde bir kültür şoku olacak. Çünkü burada size göre hayat standartları çok yüksek olan insanlar var ve ben bazen kendimi hissetmedim değil. Ben bu insanla nasıl yarışacağım? Küçük bir yaştan beri onları kariyer tarafına yönlendiriyorlar, olanak sağlıyorlar. Ama nereden geldiğiniz, ne olanaklardan geldiğiniz, asıl size veren motivasyon olmasın. Size motivasyon veren şey ne kadar potansiyelinize erişmek istediğiniz ve buna erişebilmek için diğer öğrencilerden ne kadar çok çalışmanız gerektiğini anlamak. Ama şöyle de söyleyeyim, ders, akademik başarı her şey değil. Bir şeye tutkunuz varsa, piyano çalmak, gitar, bir yerden Almanca öğrendiniz, onu geliştirin. Çünkü buraya geldiğinizde gerçekten ona önem verecek. Bilmiyorum, biraz tavsiyeyle deneyim karışımı bir cevap oldu ama. <laughs> Evet.
Bence harika bir cevap. Muhtemelen insanlara yetmeyecek ve bu videolar maalesef hiçbir zaman yeterli olmuyor.
Okay.
Seninle de konuşmak isteyen muhtemelen çok insan olacak çünkü benim için hikayen çok etkileyici. Ben çok az insandan etkilenirim. Sen etkilendiğim insanlardan birisin. Instagram'ını vermen mümkün olur mu?
İrem Kaoz benim Instagram'ım. Bana sorularınızı gönderebilirsiniz. Elimden gelince cevaplarım. Tabii ki her şeyi bilmiyorum ama bunları sizle paylaşmak isterim tabii.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor bisiklet turu?
Çok güzel, çok beğendim. Skyline.
Boston Skyline'da bu. Güzeldi bir gün batımı. Boston University'ni geçip MIT'ye geldik. MIT oryantasyonu var arkadaşlar. Bir tane yakışıklı erkek, bir tane güzel kız yok. Bu da MIT'nin ünlü heykeli. Bu da herkesin fotoğraf çekildiği sütunlar önünde. İrem'in ziyaretinin sonuna geldik neredeyse. Yarın sabah gidiyor. Bu haftayı o kadar dolu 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 yaşadım ki sanki aylardır buradaymış gibi. Güzel oldu, iyi oldu. Ben de bu sene işte daha fazla macera yaşayacağım. Kendi kendime bunu dedim. Gittikçe daha açılıyorum. Her sene daha iyi. Bisiklet üzerine bir de böyle bir yarım saatlik bir yürüyüş yapıyoruz. Saat 10 bile olmadı ama ben paket olmuş durumdayım. Hafta başlıyor, okul başlıyor. Heyecanlıyım, stresliyim. Her şey çok güzel olacak diyorum kendi kendime.